Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cinsiyet partisi var. Tabii ki. Arkadaşlar beni tanımayanlar varsa. Arkadaşlar Togan hepsinden çalmış olabilirim. Özür dilerim ama benim adım arkadaşlar Leon. Pardon, özür dilerim. Bir daha isimleri veya bir şeyleri çalmayacağım. Mary de içeride şu an arkadaşlar. Mary. Bu da Daisy. Merhaba Daisy. Gel bakayım. Daisy. Gel bakayım. Zaten Sidra'nın da arkadaşlar Lia ablanın da ismi Daisy'ydi. Zaten bir fark yok, çalmadık onlardan, sorun değil. Benim zaten kızımın ismi şeydi. Mary. Üf, sıkıntıdan patlayacağım artık. Bakalım kızımız veya oğlumuz mu olacak? İnşallah oğlumuz olur ya. Neyse. Bakalım. Siz bilirsiniz. Oğlum oluyor arkadaşlar. Anne ama beni de ağlatacaksın. Aşkım erkek kardeşin oluyor. Erkek kızım, erkek kızımız ne ya? <laughs> Erkek oğlumuz oluyor. Erkek oğlumuz ne ya? Erkek çocuğumuz oluyor işte. <laughs> Kafam karıştı. <laughs> Baba ya. Ne alemsin? <laughs> Üf, neyse. Gel. İyi ki oğlumuz oluyor ya. Seni de seviyorum aşkım. Gel. Bak bu personelin ilk katını bekliyorum. Ay yanlışlıkla mikrofonu açtım ya. Arkadaşlar pardon. Sesi gitti az önce. Bu performansın iki katını bekliyorum. Çünkü aradan 5 yıl geçti ve Daisy 5 yaşına girdi. Evet. Baba kardeşim olacak. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. <laughs> Arkadaşlar cinsiyetçi bile sevindi ya. Ben de cinsiyetin ne olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Yapamıyorum ya. Ay. Bilmiyordum ben de cinsiyeti. <laughs> Daisy gel bakayım. Seveyim biraz seni, gel. Daisy bir gösteri yapsın arkadaşlar. Gelin bakalım Daisy'ye bir... Ah. Arkadaşlar Daisy sonra gösteri yapar ama. Neyse bay bay. Sizi seviyoruz.